Evet arkadaşlar, tekrar hoş geldiniz. Bu derste gelin Docker'ı konuşalım ve bu abimiz bize ne gibi faydalar sağlıyor bir bakalım. Varsayalım ki şirketinizde, ekipte en baba, en kral ve en muazzam developer sizsiniz. Ve patronunuz gelip sürekli sizi sıkıştırıyor. Deadline tarihleriniz çok sıkı, hadi biraz daha gayret çalış diyor. Ama şöyle bir nokta var ki uygulamanızı her ortama çıktığınızda hızlı bir şekilde deploy olmasını istiyorsunuz. Siz de tabii ki de deploy için hemen operasyon ekibinizde çalışan kankanızın yanına gidiyorsunuz. Ve ya kanka, uygulamayı QA ortamında hızlı şekilde deploy edelim, olur mu? O da sizi kıracak değil ya. Tabii ki de kanka, hemen yapalım diyor. O zaman arkadaşlar gelin ne yapalım biliyor musunuz? Bir komut satırı başlatalım ve oraya ilk olarak Docker version yazalım. Docker version yazarak bilgisayarımızda Docker var mı yok mu bir check edelim. Varmış. Süper. Şimdi gelin arkadaşlar bir Docker komutu yazacağım. Docker run Çağkan Kantarcı hello world REST API ve version belirterek enterliyorum. Bu komutu yazdığımda bir takım Spring uygulaması, bir takım kodlar, bir takım akışkanlıklar, bla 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 birçok şeyin aktığını göreceksiniz. Süper. Bir şeyler oldu. Kodlar aktı. Operasyondaki arkadaşınız da şok oldu. Diyor ki kanka ne yaptın böyle? Sen de ona diyorsun ki tamam bro, biraz bekle ve ne olacağını şimdi gör. İndirilen şeyler virüs değil, korkma. Ekranda gördüğünüz gibi normalde ilk başta benim bilgisayarımda bunlar kurulu olduğu için herhangi bir indirme yaptım. Direkt olarak Spring uygulamasını başlattı arkadaşlar. Buraya kadar endişeleneceğiniz herhangi bir şey yok. Şimdi gördüğünüz üzere ekranda bir adet Spring Boot uygulaması başlatıldı değil mi? Operasyondaki arkadaşımız da şaşkına döndü. Abi dedi, bu makinede Java kurulu değil. Nasıl çalıştı bu dedi. Siz de operasyondaki arkadaşınızın pek de güncel teknolojileri takip etmediğini fark etmişsinizdir değil mi? Yani manuel yaklaşıma alışık biri ve bu yüzden de şaşırdım konuya. Genellikle süreç nasıl işler arkadaşlar? Bir donanıma ihtiyacınız vardır öncelikle. Sonrasında atıyorum Linux'un XYZ sürümünü yükleyeceksiniz falan filan. Sonrasında Java'yı kuracaksınız, Tomcat'i kuracaksınız, ardından bir jar indireceksiniz. Sonra bunu kullanacak, çalışacak falan filan filan. Anlatırken bile yorulduk değil mi? Aslında yapmaya çalıştığı şey benim bu talimatlarımı takip et, uygulamaya çalıştır ve benim işimi hallet. Ama emin olun, bak %100 emin olun. Genellikle bu adımlar yapılırken çok fazla hata yapar operasyoncu. Bir yerde şaşırılır, bir yerde eksik bir nokta olur veya eksik nokta olmasa bile anlamayabilir. Yani ona uygulayacağı adımların talimatı olan bir belge ilettiğimizde emin olun arkadaşlar deploy ederken hata yapma olasılığı çok yüksek. Peki altın soru ve arkadaşınızdan o soru geliyor.
Kanka, bu kadar kolay oluşturduğumuz bu uygulamayı nasıl deploy edebiliriz? İşte Docker'ın büyüsü bu arkadaşlar. Şimdi aklınızdaki sorunun tam olarak bu olduğunu biliyorum. İlerleyen adımlarda ekranların arkasında neler olduğuna bir bakalım. Bir sonraki adımda görüşürüz. O zamana kadar hoşça kalın.